Bugün oyunu eh, en baştan bitireceğiz. O yüzden ben bir Kaplumbağa köyüne gideyim. Yavaştan. Ya uyar vereceğim diye. Tamam, şey yok. Ya kesin çok zor olacak ama oyunu bitirmek. Tabii oyunu bitirmek zor olacak ama şey. Bir de eğlenceli üstüne. Hani artık pro oldun ya. Ondan eğlenceli geliyor. Ama bir yandan da çok oynadığım için oyunu böyle sıkıcı geliyor artık. İnsan zaman oynamak istemiyor. Ama beni istiyor. Allah biliyor nasıl oluyor. Oynuyor. Kardeşim. Sen beni mi takip edeceksin? İlla. Nerede başka? Hatta ben Skype'ımı arayacağım ya. Tamam. Aramadım. Bunun bence ikinci parti gel üç dakika oldu.
Ben niye o yatırıyorum? Allah aşkına. Hop. Hmm. Allah. Bana bir uzun sürüyor. Heh be. Ne yapayım? Altı dakika olmuş. Bense ben bir bunu kurtarmayı deneyeyim de. Bunu az, bunu az. Ve bunu az. Ya.
Dur ha. Pardon. Hadi be. Tamam. Mavi yukarıda, kırmızı yaz. Tamam be. Yaptık. Ben de bu yayadan gideyim de. Yeni as asılmış mı ona bir bakayım. Heh, asıldı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yeni video için like atmayı ve abone olmayı unutmayı sakın unutmayın.